Yazıyla çeker de bak ne güzel çıkıyor, onu da çek. Aa, Türkiye ne kalmış? Kalan bir otoban parası daha geliyor.
Ay, usandık otobanlardan parası.
Bir. Neyse, Türkiye'ye herhalde üç dört kilometre kaldı. Bu sene otoban para vere vere yani bu seneki gibi hiç vermedik. Yani Yunanlarda son gelişte nereden e, Selanik'ten buraya herhalde yirmi kere para ödedik. Allah'a şükür Türkiye'mizde az kaldı. Sevinçliyiz. Türkiye'ye girince biraz daha oradan çekeriz. Oldu mu? Evet. Türkiye'ye geldik. Gururlandık. Bravo Türk bayrağına. <laughs> Hadi. Evet.
Hmm, asker.
Türkiye'ye geldik. Selam abim, selam diyor. Hadi. Evet, gümrük boş. Geçtik. Türkiye'mize girdik. Gururluyuz bayrakları görünce. İnşallah e, bir hafta daha vaktimiz var. Bir hafta da buralarda gezeceğiz. Yani en bir Türkiye'ye girince şöyle ne diyeyim, seviniyor, içimizden bir sevinç geliyor. Oldu. Biraz da Türkiye'de çekim yaparız, göndeririz. Oldu ha.